Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok kalıcı olduğu iddia edilen ürünlerle kalıcı bir yaz makyajı yapmaya çalışacağız. Ürünler için çok heyecanlıyım. Birçoğu için ilk izlenim olacak. O yüzden hızlı bir şekilde makyaja geçmek istiyorum. Fakat makyaja geçmeden önce eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, bundan sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için de kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün kalıcı bir makyaj yapacağımız için kalıcı bir fondöten tercih ettim. Daha doğrusu çok kalıcı olduğunu ve transfere dayanıklı olduğunu iddia eden bir fondöten tercih ettim. Zaten birçok YouTuber tarafından incelendi ama ben de sizinle düşüncelerimi paylaşmak istedim. Maybelline Super Stay Active Wear isimli bu fondöteni deneyeceğiz. Bu fondötenin vaatleri de otuz saate kadar kalıcı, yüksek kapatıcılık, hava kadar hafif his, cilde nefes aldıran doku, transfere dayanıklı, mat bitiş, yağlı his bırakmayan formül diyor. Bunun yanında da yine aynı şekilde çok kalıcı olduğunu iddia eden Bare With Me koleksiyonuna ait bu N Y X markasının jeli allıklarından birini deneyeceğiz. Bendeki rengi Sizzling Sun. Bir de yine çok kalıcı olduğu iddia edilen ama bu iddiasını fazlasıyla yerine getiren bir ruj deneyeceğiz arkadaşlar. Maybelline'in Superstay Matte Ink'lerinden yetmiş numaralı Amazonian rengi. Bu renk bende yoktu. Yeni aldım. Bunu da deneyeceğiz. Aynı zamanda yine çok kalıcı olan bu kapatıcıyı deneyeceğiz ve bir tane de far paleti deneyeceğiz. Bu fondöten için de bu arada gerçekten bir dayanıklılık testi yapmış olacağız. Çünkü bugün eğer kameranın şarjı yeterse ikinci bir video daha çekeceğim. Sonra bir dışarı çıkacağım. Kısa bir dışarıda işim var. Onu halledip geleceğim falan. Ben hani fondöten maskeye transfer oluyor mu? Kalıcılığı nasıl? Aynı şekilde allığını da öyle görmüş olacağız. Dışarıda işlerimi halledip tekrardan kamera karşısına geçip size fondötenin falan son durumunu yaklaştırıp göstermiş olacağım. Makyajıma bazla başlayacağım. Baz olarak da Wet n Wild'ın Prime Focus serisinden olan bu nemlendirici bazını kullanacağım arkadaşlar. Ne kadar severek kullandığımı tekrar tekrar söylememe gerek yok. Gerçekten çok memnunum. Uzun zamandır da elimde ve bayağı da bereketli bir ürün. Yaz aylarında da çok sık kullanırım diye düşünüyorum. Bu bazı böyle fondöteni çok iyi tuttuğu için ya da fondöteni çok iyi gösterdiği için değil de aynı zamanda nemlendirme etkisi olduğu için seviyorum. Bu yüzden de severek kullanıyorum. Evet, sıra geldi fondötene, yani bu <laughs> videonun temel konusuna arkadaşlar. Bir defa deneyeceğim bu arada bu fondöteni. Daha önce denemedim, videoya sakladım. Fondöteni de şu şekilde uygulayacağız. Normalde biliyorsunuz ben artık sadece fırçayla fondöten yayıyorum ama süngerle de kullanmak isteyen bir kesim var ve onlara da hitap etmek istediğim için bir tarafımı süngerle bir tarafımı da fırçayla yayacağım. Sünger olarak Real Techniques markasının bu turuncu süngerini kullanacağım. Şurası kesik uçlu olanı. Fırça olarak da yine Real Techniques markasının bu iki yüz numaralı galiba Expert Face Brush olarak geçiyor fırçasını kullanacağım.
İlk olarak şöyle elime birkaç pompa sıkıyorum. Bayağı sıvıymış bu. Hmm, çok sıvı arkadaşlar bu. Çalkaladım ama ona rağmen biraz sıvıymış. İlk olarak fırçayla uygulayacağım. Fırçayla uyguladığım taraf bu taraf olacak. Şöyle yavaş yavaş ürünü alıp yaymaya başlıyorum. Rengi galiba bana biraz açık mı? Tam olarak olmasa da rengi bana bir tık açık geldi arkadaşlar. Ama olsun, koyu gelmesinden iyidir. Çünkü açık renk fondötenleri kurtarabiliyoruz ama koyu renk fondötenleri bir türlü kurtaramıyoruz. Biraz fırça izi yapıyor. Hmm. Yapısı pudralı olmasından kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Bayağı bir fırça izi yaptı. Evet, tam benim rengimmiş. Başta biraz açık sandım ama boynumla karşılaştırdığım zaman bayağı benim kendi rengimmiş gibi duruyor. Çok kapatıcı bir fondöten. Bütün lekelerimi şu anda kapattı arkadaşlar. Bayağı kapatıcı oldu. Bakar mısınız? Aradaki fark. Pudralı bir bitişi var. Yapısı bayağı pudralı arkadaşlar. Direkt yüzümde şu anda pudralaştı. Kalıcılığı yüksek olur. Şimdi sol tarafımıza geçelim. Az önce üç dört pompa sıktım. Biraz fazla geldi. O yüzden bu sefer sadece iki pompa sıkacağım. Evet, süngerle çok kolay bir şekilde dağılıyor. Oo, çok güzel. Bakar mısınız? Hemen dağıldı şu anda. Direkt kapatıcılığını verdi. Hiç parça parça durmadı. Tabii bir tık daha ince yapılı oldu süngerle kullandığım için. Yani yan taraf birazcık daha kalın duruyor. Daha fondöten sürdüğüm belli. Yani şöyle baktığınız zaman bu tarafta yoğun bir kapatıcılığı olan fondöten görüntüsü var. Bu taraf daha doğal bitişli gibi duruyor. Şimdi kullandığım ışıktan kaynaklı sizin gözünüze çok açık renkli olarak görünüyor olabilir ama aslında tam benim ten rengim oldu. Tam benim rengimmiş. Renk olarak da sıfır yedi Classic Nude olan rengi kullanıyorum. Bu fondöten süngerle çok güzel çalışıyor. Süngerli taraf çok daha doğal, çok daha güzel dağılmış şekilde şu an gerçekten tam benim cildim gibi duruyor. Ama fırçayla olan tarafta özellikle şuralarımda ve şuralarımda böyle bir hmm, bütünleşmemiş görüntü var. O yüzden üzerinden tekrardan bir süngerle geçeceğim ki daha böyle iki tarafta birbiriyle eşit olsun. Biraz sabitlenmesi gereken bir fondöten. Ben tabii ki sabitlemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü cildim zaten kuruya yatkın bir cilt olduğu için pudrada sürersem fondöten yüzümde parçalanabilir. Ama onun dışında ben vaatlerini açıkçası yerine getirdiğini düşünüyorum. Bakalım videonun ilerleyen zamanlarında çizgilere falan dolma yapacak mı? Şimdi devam edelim. Kapatıcı olarak da bu L'Oreal'in More Than Concealer'ını kullanacağım. Bendeki rengi üç yüz yirmi altı Vanilya. Koyu rengini sipariş verdim. Bunu sadece şöyle aydınlık göstermesi için kullanıyorum. Yani böyle diğer yüzümün bölgelerine kullanabilmem için bayağı açık kalıyor.
Gerçekten tam bir yağlı cilt fondöteniymiş arkadaşlar. Cildim şu anda o kadar mat ki hani cildiniz eğer yağlıysa böyle iki üç saat içerisinde ya da üç dört saat içerisinde bir yağlılık hissi oluşuyorsa yüzünüzde bu fondöten gerçekten o yağı dengeleyebilir. Benim yüzümü biraz kurutmuş gibi görünüyor şu anda. Zaten videonun sonunda bir yaklaştıracağım. Far paleti olarak da bu City Color markasının Nude far paletini kullanacağım. Biliyorsunuz bu far paletinin Copper versiyonuyla bir video çektim. O videoyu çok sevdiniz. Altına çok güzel yorumlar geldi. Aynı zamanda yaptığım makyajı falan da beğendiniz ve Copper paletini çok beğendiğinizi de bu sayede öğrenmiş oldum. Sizin önerilerinizle bu nude olanı da almıştım. Ama bir türlü deneme fırsatı bulamamıştım. Dedim bu videoya kısmetmiş. Swatchlamayacağım. Hani göz makyajını bu sefer çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Çünkü olayımız bizim fondöten ve allık olacak. Yani bir kalıcılık testi yapıyoruz çünkü. Copper paletine göre renk hikayesi biraz daha farklı. Birbirlerine daha çok yakın renkler içeren bir palet. Ben bugünkü göz makyajımda şu rengi kullanacağım. Bunu bütün göz kapağımı ısıtmak için kullanacağım. Ve şu ışıltılı rengi de gözlerimi birazcık daha ışıl ışıl göstermek için kullanacağım. Yani çok yoğun bir göz makyajı yapmayacağım. Zaten bu palet böyle çok yoğun ağır makyajlara uygun bir palet değil. Daha günlük renkler içeriyor. O yüzden bence böyle çantaya at çık da bir palet. Çok hoşuma gitti. İyi ki de bana önermişsiniz. Bu renk de tam bir kayısı rengi arkadaşlar. Yani benim çiş bölgesinde ya da göz kapağımı ısıtmak için en çok tercih ettiğim renklerden bir tanesi. Bu paletlerle alakalı bana birkaç tane yorum gelmiş arkadaşlar. Hani sadece aslında Copper paletinin çok iyi olduğunu pigmentasyon konusunda, diğerlerinin Copper paletine göre daha az pigmentli olduğu şeklinde. E, şu anda deniyorum ve dediğiniz doğru. Yani şuradaki mat rengin rengini böyle üç dört kat sürünce falan anca alıyorum. Demek ki e, her paletin kalitesi birbirleriyle tutarlılık göstermiyor. Evet, renk çok vermiyor. O yüzden şuradaki koyu kızıllık barındıran bir kahverengi var. Onu da birazcık katlanma bölgemden geçip derinlik vereceğim. Fırçamı değiştirmiyorum. Aynı fırçayla devam ediyorum. Fırça değiştireceğim. Bir türlü karıştıramıyorum. Şu an şöyle bir geniş bir karıştırma fırçasıyla deneyeyim. Şimdi göz kapağımdan da şu gösterdiğim ışıltılı rengi geçeceğim. Parmakla uyguluyorum. Işıltılı rengi de bütün göz kapağıma uyguladıktan sonra şu karıştırma fırçasını alıp şuradaki baz olarak kullandığım rengi alarak genel böyle birbirlerine karışmalarını sağlayacağım. Evet, sıra geldi kaşlara. Kaşlarımı doldurmak için de Golden Rose'un Prestige Eyebrow Pencil'larından kullanacağım arkadaşlar. Bu rengi ben çok beğendim. üç yüz sekiz numaralı renk. Benim kaşımın rengine göre birazcık açık ama ben kaşımla aynı renkte ya da kaşımdan daha koyu bir renkte ürünler kullanmayı çok sevmiyorum. Kaşımı belirginleştirmektense rengini kırmak daha çok hoşuma gidiyor. Kaş maskarası olarak da Wet n Wild'ın Mega Clear kaş maskarasını kullanacağım. Bu ürünün rengi falan iyice bulanıklaştıktan sonra ve kullanılmayacak duruma geldikten sonra değiştireceğim. Beaulis'inkini denemeyi çok istiyorum. Onu alacağım arkadaşlar. Çatlarımı aydınlatacağım. Yine far paletinde yer alan şuradaki açık beyaz rengi kullanmak istiyorum. Sadece orada bir ışık yansıması varmış gibi görünmesini istiyorum. O yüzden böyle büyük bir fırça kullanıyorum. Bu fırça da Eclipse'in fırça seti içerisinden çıkmıştı. Şimdi sıra geldi eyeliner'a. Eyeliner'da Beaulis'in Drag It isimli eyeliner'ı, artık çok fazla konuşmaya gerek yok. Sürüp hemen geliyorum. Maskara olarak da Deborah Milano markasının bunlar ekstratlı maskarasını kullanıyorum. Normalde Beaulis'in Curl It'ini kullanacaktım ama buraya getirmeyi unutmuşum. Makyaj masamda, yani çalışma masamda olan maskara bu olduğu için bunu kullanıyorum. Hem bu sayede de bu maskara hakkında bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Yani uzun kullanımda birkaç tane daha izlenime sahip oldum. Eğer sizin de kirpikleriniz benim gibi çok sık bir yapıya sahipse, uzun ve çok sıksa birbirine çok yapıştırıyor. Benim en büyük sıkıntım bu maskarayla alakalı bu oldu. Aslında verdiği etki gayet güzel, çok güzel bir şekilde kaldırıyor, hacim veriyor. İki kat kullandığınızda gerçekten yoğun bir kirpik görüntüsüne sahip oluyorsunuz ama böyle kirpiklerinizi de aynı zamanda örümcek bacağına çevirme potansiyeli var. Bronzer olarak da yine yeni bir ürün denemeyeceğim. Beaulis'in Burn It isimli bu bronzerını kullanacağım. Highlighter olarak da Wet n Wild markasının Mega Glow highlighterlarından kullanacağım. Bendeki rengi Precious Petals. Bu benim en sevdiğim Wet n Wild highlighterlarından olabilir. Gerçekten çok severek kullanıyorum arkadaşlar. Highlighter fırçası olarak da Real Techniques'in bu dört yüz iki numaralı fırçasını kullanacağım. Sıra geldi Allah N Y X markasının Bare With Me koleksiyonunda olan Sizzling Sun isimli rengini kullanacağız. Ben bunun rengini gün ışığında arkadaşlar Instagram hesabımda paylaştım. İsterseniz gidip oradan bakabilirsiniz. Fakat hiç kullanışlı bir ürün değil. Yani şöyle bakın, ürün tamamen böyle kapağı geçiyor. Renk olarak çok güzel. Kalıcılığının çok iyi olduğu iddia ediliyor. Onun dışında kendisi hakkında çok bir fikrim yok. Kapaktaki ürünle başlayacağım. Çok pigmentli. İnanılmaz pigmentli. Yani çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Eğer elinizde varsa ya da almayı düşünüyorsanız ona göre alabilirsiniz. Aslında allıkta pigment çok iyi değildir ama yine de pigmentli yapmışlar. Şimdi şu kadar ürün aldım. Bakın bu ürün çok fazla. Elimde şöyle bir hafifletiyorum ve yüzüme o şekilde getireceğim.
Şimdi ben şuraya biraz fazla kullandım galiba. Üzerinden şu süngerimle geçmek istiyorum. Şimdi sırada Maybelline'in yine çok kalıcı olduğunu iddia eden bu ruju var. Bende bunun Seductress isimli rengi var. Şimdi de Amazonian isimli rengini deneyeceğiz. Evet, rujum da bu şekilde. Gayet sevdiğim bir renk oldu şu anda. Cidden en çok sevdiğim kahverenginin tonlarından bir tanesi olabilir. Ne çok koyu ne de çok açık, yani ne nude ne de çok koyu, böyle dudaklarıma yapış yap, yapış. Dudaklarıma yakışmayan bir tonu var. Şimdi saçlarımı falan şöyle bir düzelteyim, yaklaştırayım ve makyajın son durumunu göstereyim size. İlk olarak fondötenden bahsedeceğim. Fondöten kesinlikle bir kuru cilt fondöteni değil. Eğer kuru ciltliyseniz de cildinizi böyle çok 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 iyi nemlendirmeniz gerekiyor. Ben bugün cildimi yeterince nemlendirmemişim. Çünkü fondöten yüzümde hafiften parçalandı. Özellikle şu burun kenarlarımda, şuralarımda, şuralarımda bir parçalanma görüyorum. Şu kısımlarımda, şuralarımda özellikle. Fondöten böyle parça parça duruyor. Bir türlü cildimle bütünleşmedi. Eğer cildim doğal bir sebum salgılasaydı bu fondöten güzelce cildime otururdu ve rengini de çok güzel bir şekilde gösterirdi. Çizgilerime kesinlikle dolmadı. Benim özellikle şu alnıma çok fena fondöten dolar. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde pudrayla sabitlememiş olmama rağmen çizgilerde dolma yapmadı. Ben bu fondötenin çok kalıcı bir fondöten olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi maske falan da takacağım. İyice bir kalıcılık testi yapmış olacağız. Fakat dediğim gibi bu fondöten kesinlikle kuru cilt fondöteni değil. Altını çok iyi bir şekilde nemlendirerek kullanırsanız eğer güzel bir verim alırsınız. Ben de beklediğim gibi olmadı. Evet arkadaşlar, benim makyajım bugünlük bu kadar. Sizi gün sonuna göndereceğim. Sonra da vedalaşacağız. Merhaba, ben geldim. <laughs> Makyaj videosunu çektikten sonra, yani fondöteni falan denedikten sonra bir video daha çektim. O videoyu çektikten sonra da hemen apar topar işlerimi halletmek için dışarı çıktım. Ve maskeyle böyle birkaç saat falan vakit geçirdim ve maskeye ne kadar transfer olduğuna dair ufak da olsa birazcık fikrim oldu. Tabii maske bütün gün yüzümde kaldığı zaman nasıl bir performans olur bilemiyorum. Ama şu an için ben performansından çok memnunum. Şimdi sizi yaklaştırıp göstereceğim. Sadece şu kısımlarda birazcık yoğun bir bulaşma oluşmuş. O da yoğun dediğim, yani çok da yoğun değil. Ben farklı fondötenlerle de maske taktım. Fondöten olduğu gibi maskedeydi. Bunda öyle bir şey yok. Aynı şekilde buralarda da hafiften birazcık geçmiş. Şu kısımlarda biraz geçmeler var. Bunun sebebi de böyle sürekli hareket ettiğimiz için, hani böyle eğil kalk falan kafanı sağa sola çevir derken maske sürekli hareket ettiğinden fondöten ister istemez transfer oluyor. Burun kısmında yoğun bir geçiş var ama onun dışında ben gerçekten performansından çok memnun kaldım. Bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten ben biraz buralarımda hatta iz olur falan diye düşünüyordum. Yani maske izi falan yapar diye düşünüyordum ama olmadı.
Çok memnun kaldım. Yani transfer olma konusunda sınıfı geçti. Gelelim fondötenin performansına arkadaşlar. Yani ben bir kuru ciltli olarak kesinlikle bu fondötenin bana uygun olduğunu düşünmüyorum. Cildimi ekstra kuruttu şu anda. Yani ben şu an yüzümde bir kuruluk hissediyorum. Evet, hafif bir fondöten normalde, yapısı falan da ince ama bu kuruluktan kaynaklı yüzümde bir fondöten olduğunu hissediyorum ve yüzümü yıkamak istiyorum. Ama yağlı ciltliyseniz mesela, sebumunuzu kontrol edemiyorsanız, T bölgeniz yağlıysa, işte çene bölgeleriniz falan yağlıysa gerçekten direkt gidip alın diyebileceğim bir fondöten. Sadece bu ürün uzun süre yüzümde kalmasını istediğim ve böyle sağlıklı görünmek yerine makyajımın daha kalıcı durmasını istediğim günlerde kullanacağım bir fondöten olur. Rengi çok güzel. Yani tam benim tenim arkadaşlar. Birebir aynısı. O yönüyle de benim çok hoşuma gitti. Benim tamamen bir özel gün fondötenim haline gelecek. Allık da çok kalıcı çıktı arkadaşlar. Bakın allık olduğu gibi duruyor. Hiçbir şekilde de maskeye transfer olmamış. Aynı zamanda ruju da şöyle <laughs> gördüğünüz gibi sadece içlerden açılma yaptı. O da sürekli dudağıma böyle yaptığım için oluyor. Eğer onu da yapmasam, dudağımda bir ruj olduğunu unutup ona göre hareket etsem bu ruj daha kalıcı bir hale gelebilirdi. Göz makyajım da olduğu gibi duruyor. Maskara dökülme yapmadı. Bu şekilde test etmemiştim ben bu maskarayı. Bu maskarayı böylece de test etmiş olduk. Bu arada bir şeyden daha bahsedeceğim. Benim yüzümde fondöten uzun saatler kaldığı zaman ufak ufak cildimde kabarmalar olur. Hassas ciltli olduğum için birçok fondötende bunu yaşarım. Yaşamadığım tek fondöten Physicians Formula'nın Healthy Foundation'dır. Şimdi bu fondötende de yaşamadım. Yani yüzümde herhangi bir iritasyon, herhangi bir kabarma, ufak da olsa bir sivilce başlangıcı şu anda göremiyorum. O yönüyle de benim çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım beraber bu fondöteni güzelce test edebilmişizdir. Biraz bitik haldeyim. Kusura bakmayın, zorla konuşuyormuşum gibiyim ama sabahtan beri konuştuğum için birazcık yoruldum. O yüzden enerjim biraz düşmüş olabilir. O yüzden videoyu artık kapatıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.